Arkadaşlar şimdi ilk önce boş bir resim dosyası nasıl açılıyor ona bakalım. Boş bir resim dosyası açılırken nelere dikkat etmeliyiz? Hangi özellikler var? Onlara şöyle hızlıca bir bakalım. File New seçeneğini tıkladığımda karşıma bir tane dosya oluşturmak için bir arayüz çıkıyor. Burada resminizi adlandırabiliyorsunuz. Genişlik, yüksekliği girebiliyorsunuz. Mesela genişlik 900 demiş. Biz ne yapalım? 500'e 500 piksellik bir resim oluşturalım. Tabi bunu piksel cinsinden oluşturabileceğiniz gibi santimetre cinsinden de oluşturabilirsiniz. Zaten bu grafik tasarımı yaparken bir afiş, broşür bir şeyler tasarlarken veya bir kitap kapağı tasarlarken bu santimetreyi kullanacaksınız. Bakın 500 piksel karşılığı santimetre cinsinde karşılığı 4.23'müş. Tamam mı? Tabi biz web çalışması yapacağımız için genelde piksel cinsiyle uğraşacağız. Yani birimleri buradan değiştirebiliyorsunuz. Piksel, inç, santimetre her şey olabiliyor. Şurada resolution değeri var. Resolution değeri web standardı, yani webde kullanacaksanız grafiği piksel bölü inç cinsinden 72. En ideal ölçü budur. En ideal ölçü budur. Eğer resolution artırırsanız ne olur? Resminizi oluşturan piksel sayısı artar. Dolayısıyla resmin boyutu da artar. Ama biz bu resmi webde kullanacağımız için, değil mi? Webde kullanacağımız için ideal bir ölçüyü yakalamamız lazım. Yani hem resim kalitesi kötü olmayacak hem çözünürlük büyük olmayacak. İşte ideal rakam da 72'dir. Bunu değiştirebilirsiniz. Burada resolution'dan kasıt zaten şu, mesela piksel bölü santimetre yapalım. 72 piksel bölü santimetre. Yani her santimetre karede her santimetre kare 72 piksel. 72 piksel olarak şey yapıyor. Sonuç olarak çıkıyor, tamam mı? Yani o kadar pikselle ifade ediyor. Bu arttı mı dosya boyutu büyüyor. Bir diğer seçenek ise yapacağınız resim renk türü. İşte bitmap türü var. Grayscale renksiz siyah beyaz tür var. Bizim en çok kullanacağımız RGB türü. Web için renkli. RGB'nin açılımını da biliyorsunuz. Red, Green, Blue. 3 ana renk. Zaten bütün renkler bunlardan oluşuyor. RGB seçtik. Bir de altta önemli bir nokta CMYK Color diye bir seçenek var. Bu da eğer yaptığınız iş matbaaya gidecekse, bir baskı cihazından çıkacaksa CMYK'yı seçin. Çünkü RGB'de oluşturduğunuz renkler matbaadan farklı çıkabilir. Mesela RGB modunda bir şey yaptınız diyelim. Tasarım yaptınız. Bu tasarım matbaadan açık mavi çıkabilir.
O yüzden CMYK'yı seçeceğiz burada. Ya da RGB modunda pembe renkli bir alan var. O pembe renkli alan matbaadan bordo olarak çıkarılır. İşte o yüzden CMYK'yı kullanacağız. Unutmayın. İleride belki çalışırsanız grafik şirketinde grafik tasarım baskı yapacaksanız CMYK kullanacağız. Biz tabi web için çalışacağımız için RGB kullanacağız. Bir de burada 8 bit, 16 bit, 32 bit diye renk derinliği var. Buradaki 8 bitten kasıt rengi kaç parça tonda kullanacağız. Mesela 8 bit dediğimizde 2 üzeri 8 256'dır değil mi? 256. RGB kırmızı 0'dan 256'ya kadar 256 farklı tonda ifade edilir. Aynı şekilde yeşil 0'dan 256'ya kadar 256 farklı tonda. Mavi yine aynı şekilde. Tabi siz bu renkleri karıştırıyorsunuz değil mi? İşte kırmızıyla yeşili karıştırıyorsunuz, farklı bir renk. Maviyle kırmızıyı karıştırıyorsunuz, mor falan falan çeşitli renkler elde edebiliyorsunuz. Eğer bunu şey yaparsak, 16 bit yaparsak ne oluyor? Bizim tonları ifade ettiğimiz mesela 256 değil de 2 üzeri 16, yani milyonlarca renk yapıyor bu. Renkli ifade ediyoruz. Tabi bu da ne yapıyor? Dosya boyutunu büyütüyor. Renk, çünkü ifade edebileceğimiz renk sayısı artıyor. Dolayısıyla dosya boyutu da büyüyor. Bunu da yine web için en ideali 8 bittir. 8 bit olarak kullanacağız. Bir de oluşturacağınız dosyanın arka planı ne renk olacak? Beyaz. Background color deyip daha sonra arka plan rengini seçebilirsiniz. Ya da transparent, yani arka taraf renksiz şeklinde seçebilirsiniz. Biz white olarak çalışacağız. Transparan dosyalar genelde şey için kullanılıyor. Bu GIF'ler için. Mesela hareketli GIF'ler veya arka planı renksiz olan GIF'ler için kullanılıyor. Transparan onu da kullanılıyor. Onu da unutmayın. Yine Flash derslerinde bu konuya değineceğiz yani kullanacağız. Bu transparan özelliğini hatırlatacağım ben size. Orada kullanacağız. Biz şimdilik white diyelim. OK dediğimizde 500 piksele 500 piksellik bir dosya burada oluştu bakın. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi bu dosyayı şurada bakın %100 olarak görebiliyoruz. Yani tam ölçüsünde. %50 yaparsak ne yapıyor? Dosyadan zoom out yapıyor. Daha küçük gösteriyor. Dosyanın boyutunu küçültmüyor bakın. Daha küçük gösteriyor. %200 yaparsanız da dosyayı zoom yapıyor. İki katı şeklinde gösteriyor. Tabi bizim dosyamız 500 piksel olduğu için biz %100 görelim bunu. Dediğim gibi burası resmin boyutunu küçültmez arkadaşlar. Sadece görüş alanı içindeki zoom out, zoom in yapar. Yani yakınlaştırır, uzaklaştırır. Dosyayı küçültmek içinse şunu kullanacağız bakın. Image Image size. Bu işte dosyayı gerçekten küçülten bir özellik. Şu constrain proportions dediğinizde her iki kenarda, yani yükseklik ve genişliği aynı boyutlarda, aynı oranda küçültür. Mesela şuraya 400 girdiğimizde ne yapıyor? Height kısmında otomatik olarak kendisi 400 piksel olarak ayarlıyor ve boyutu eşit oranda küçültmüş oluyor. Belki eşit oranda küçültmek isteyebilirsin, istemeyebilirsiniz. O zaman ne yapacağız? Şuradaki Constraint Proportion seçeneğini kapatıyoruz. Genişlik 400, atıyorum yükseklikte 350 olsun. Bakın bu sefer genişlik değişmedi. Okey diyelim. Ne yaptı? Dosyayı şeysiz bir şekilde, yani orantısız bir şekilde küçülttü. Şimdi bu çok önemli bir özellik. Niye? Bazı bitmap dosyaları, küçücük bitmap dosyasını flash'a attınız. Geçen senelerde oldu. Cep telefonu resmi indirmiş öğrenci. Atmış flash dosyasına. Tutmuş çekmiş flash'ta kocaman yapmış. Ne oldu? Bitmap dosyasının o piksel piksel kötüleşti. Bitmap dosyası. Tamam. Halbuki onu açıp Photoshop'un bu image size özelliğiyle büyütseydi, değil mi? Daha efektif olurdu. Daha güzel olurdu. O yüzden ilerleyen projeler vereceğim ben size, web sitesi. Bakın unutmayın, oralarda işlediğinizde resmin boyutunu büyütüp küçülteceğinizde her zaman Photoshop kullanın. Çünkü Photoshop resmi hesaplayarak büyütüyor. Bozulmaları engelliyor. Hesaplayarak küçültüyor. Yine bozulmaları önlüyor. Tamam mı? Bu konuya yine değineceğiz. Bu image size'ı kullanacaksınız.